Herkese bir başka çekten daha merhabalar. Bugün de sizlerle birlikte bir sürüşteyiz. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün geçen arabamızı bıraktık. Şimdi de videoda arabamızı bıraktık. Şu anki videomuzda da abi gideceğiz. Arabamızı teslim alacağız. Yani bu sefer dümdüz yoldan gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü geçen sefer, yani geçen sene diyeyim, yolu kullanmıştım. İşte oradan Ayaş yoluna çıktım. FSM'ye bağlantı yerinde bayağı bir sıkıntılı yani. Bayağı bir sıkıntı çekmiştim kendimce. Çok zorda kalmadıkça bir daha böyle bir şey yapmam diyordum. Evet. Şu anda gene çok zorda kalmadıkça onu tekrarlamayacağım. Şimdi Eryaman metrosuna gideceğim. Oradan geçmeyi düşünüyorum. Batı Kent veya Batı Merkez durağından bağlanıp oradan aralardan direkt Şaşmaz'a gideceğiz en azından. Yani Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nı bir şekilde es geçeceğiz. Aslında Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda bir sıkıntı yok ama işte o Ayaş yolundan şey tarafına bağlanmak maalesef sıkıntı. Evet, Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'na bağlanmak cidden sıkıntılı bir süreç yani orası. Hani normal akşam gece saatleri olsa, gündüz vakti olsa, hani sabah erken saatleri olsa, trafik olmasa aslında pek bir sorun değil. Şuradan biz devam edelim geçmeye. Şuradan en soldan. Ya işte mesela bak, scooter çok faydalı bu konularda abi. Geldik bak, burada bize yeşil. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Yani bak şu trafiği yardık yani. Bir nebze de. Ha. Baktığınız zaman çok mu fark etti? Fark etmedi tabii ki. Hepsi geldi geçti şimdi. Buna bakarsanız. Hiç istemediğim şekilde şu taraftan gitmek zorundayım şu anda. Çünkü niye burada bisiklet yolumuz yok ve biz 32 km bölü saat hızla devam ediyoruz sadece. Maalesef. Şimdi bugün olabildiğince ama olabildiğince gidilebilecek en güvenli yoldan gitmeye çalışacağım. Yani çünkü başka bir alternatif olmayacak yani gideceğimiz yola. Şimdi geliyor yok. Yani arabamızı da verdik. Sorunsuz bir şekilde teslim alırız diye düşünüyorum. Bakalım ne kadar günahı varmış arabanın. Onu da bir şekilde öğrenirim. Buradan gideceğim abi. Burası biraz daha sakin, biraz daha stabil olacak bizim için. Yani caddeden gidebilir miydik? Gidebilirdik ama. Buyurunuz efendim. Teşekkür ederim.
Hemen 1-2 metrosu Batı merkezden de en kestirme öyle oluyor büyük. Baktık yani biraz burası var, Başkent Bulvarı mı oluyordu? Galiba öyle bir şeydi. Başkent Bulvarı'nın dümdüz sanayi dışına gireceğiz. Ya buraya da sakin dedik. Burada kudurdu şimdi. Niye kudurdu? Niye? Burası biraz kaçış güzergahı. Bu yol birazcık kaçış güzergahı. Yani ana caddeden, 1. TBMM Caddesi'nden, trafiğinden, ışıklarından kurtulmak için güzel alternatif bir yol burası. Biraz ağlamaya başladı. 38-39 yapmışız. Bak keşke normalde de öyle yapsa ha. Abi abla ne yapıyorsun ama yani? Hoş değil ya. Yani neyse. Cidden hoş değildi yani ama. Yakıştıramadım size hanımefendi. Ya işte yok, dikkat etmek lazım ya. Hani millet, herkesin bir acelesi var. Herkes bir yere yetişmenin derdinde. Kimi eve yetişmenin derdinde, kimi arkadaşının yanına yetişme derdinde. Mesela bak ben de şuradan şöyle bir geçip teşekkür ederim diyeceğim de bana yol vermedin. Kendin için bekledin orayı. Neyse önemli değil. Biz teşekkürümüzü edelim. Nedense bir agresif gibi hissediyorum kendimi bugün de ya. Nedense. Anlamadım. Agresiflik içinde olduğumu hissediyorum sürüşte işte. Hani ben de gerçi koş, yaldır yaldır hareket ediyoruz da yani. <laughs> Edebildiğimiz kadar diyelim. Koşturmacanın içindeyiz biz de. Ya şeytan diyor aslında git skuterla bas git de. Uymayalım. Ya şeytan uymak istemiyorum da fikirler hoşuma gidiyor bazen. Yok yok abi, gerek yok. Metro ile geçelim. Metrodan inince kayda devam ederiz en kötü. Ya akşam trafiği olacak. Saat kaç? Saat 6'ya 20 var. Ya biz düz gidelim. Metroya inelim, metrodan geçelim. Hiç gerek yok fanteziye. Geçenkini yaptık. Ağzımızın payını aldık. Burada bir kaza olmuş. Geçmiş olsunlar diyoruz. Ben burada kaldım şimdi. Burayı nasıl geçeceğiz? Var mı gelen? Yok. Hadi Caner. Hadi Caner. Hadi bakalım gidelim şuradan. Tamamdır. Bip. Herkesin acelesi var abi. Herkesin.
Ya sen beni sıkıştıracaksın. Ya kaldık burada ya. Ya yemin ediyorum ya şurada kalmasam cidden bir yanına geçmeye çalışsam neler olacak ya. Üf, ufacık tefecik bir alet sürüyoruz. Şeytan diyor bas parayı. Al bir makine 70-80 gitti abi. 80 gideceğiz, ekipman alacağız, şu alacağız, bu alacağız. Yani. Ama yeni bir makine alırsak minimum, yani büyük konuşmam da yani minimum 50 kilometre bölü saat hızlara çıkan bir cihaz istiyorum. Menzilde bir 40-45 olursa kullanıcı olaraktan tamamdır abi, zaten 30 yapıyoruz. 45-50 yapsa da yeter yani. 50 hız, 50 menzil. Ben şuradan geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi neyse metroya geldim. Şuna da bir yayını durdurayım sakin sakin. Şurada bir durayım, şuradan metroya bineceğim. Batıkent'in orada tekrardan açabilirim demeyeyim. Açabilirsem açarım ama açacağım her türlü. Neyse burada duruyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Batı merkezi tarafından indik. Buradan Şaşma'ya doğru. Kazasız, belasız, düzgün bir şekilde. Umarım varabiliriz. Buradan düz gideceğiz. Sağa döneceğiz. Ondan sonra dümdüz bizi Şaşmaz Kavşağa doğru çıkaracak yol. Başkent Bulvarı'ydı herhalde ya. Bir bakalım da. Amca dur. Şuradan çıkalım ya. Caddeye çıkmadan. Sağdan yan paralelden umarım gidiyordur. Herhalde bir yerden bağlanır ya. Neyse. Metro ile gelmek bir tık daha iyi oldu. Zaman olarak çok kazandığımı düşünmüyorum. Büyük ihtimal scooter'la gitseydim hemen hemen aynı olurdu. Ama en azından yani abi buraya nasıl çıkacak bu yol ya? Dur bakalım. Sol üste çıkmamız lazım şuraya da. Nereye götürecek bizi? Dur bakalım. Yani bu kocaman etrafında bir yuvarlak çizdiriyoruz. Al başına belayı yani şu anda bu yol. Kesin öyle bir şey yapıyor. Yani hiç düşündüğüm gibi olmuyor ya işler. Hiç hiç. Hiç olmuyor. Neyse şuradan devam edelim. İleriden çıkarız abi. Bir şekilde bu yol bağlanması lazım o sol tarafa. Nasıl bağlanır? Nasıl olur? Onu bilmiyorum ama bir şekilde bağlanması lazım şu tarafa.
Abi hiç bağlanacak gibi durmuyor ya. Dönelim geriye. Ya boşuna dememişler. Yani yok. Şöyle dememişler abi. En iyi yol bildiğin yoldur diye, en kestirme yol bildiğin yoldur diye. Şansımızı denedik de yani illa ki çıkar diye düşünüyorum ya. Şuradan da gitmek istiyorum da inşaat köpekleri möpekleri vardır. Bir de onlarla sonra istemediğimiz şekilde davranışlarda bulunacaklar bize. Ya orayı da kesmeyeceğim büyük ihtimalle. Dur bakalım. Devam edelim. Olmadı. Şurada çıkıyor ya. Şurayı dolanamam. Şuradan. Yol da bayağı kötüymüş ha. Hadi F2. Hadi. Harikasın. İşte yani şöyle bir yol bekliyordum. Yani beklediğim hiçbir şey olmadı. Neyse. Yani abi şu yoldan şuraya bağlanması lazımdı ya. Yani şöyle baktım kıvrıldı gitti gene yok. Enteresan. Böyle de bir ayarlayamadım. Sarsıntılı. Umarım açı düzgündür. Aynen. Yok, burası başkent değilmiş. Batıkent Bulvarı'ymış, pardon. Evet, bulunduğumuz yer Batıkent Bulvarı'ymış. Başkent Bulvarı bayağı bir sonraki. Tamam, Batı Bulvarı, Başkent Bulvarı herhalde bu taraflarda kalıyor. Neyse önemli değil. Bizi bağlayan bir durumda yok ya. Yolu biliyoruz. Bu yolu bizi dümdüz çıkartacak. Sorun sıkıntı yaşamayacağız diye düşünüyorum.
39 kilometre çıkmış. 38. İşte mesela scooter'ın bu yanı güzel abi. Yanlardan kapı açmayın aman sakın. Çok teşekkür ederim. Buradan da karşıya geçeceğiz. Arabaları bekleyelim. Evet, kayıtta geniş açı güzel. Işık yandı. Devam. Devam, devam, devam. Bozmak yok. Merhaba teyze. Var ya, uzun zaman sonra bu kadar kalabalıkta sürmeyi de özlemişim ya. Bayağıdır böyle bir kalabalıkta gitmiyordum. Tamam. Bir şey yapmayacağım. Aslında uyarması da iyi. Ha diyor ki abi bak arkandayım ben diyor. Dikkat et diyor. Düşme diyor önüme diyor. Ben çok yanımdan geldim benim ya. Şimdi dönecekmişsin. Mesela böyle salmak lazım hissettiğiniz anda arkadaşlar. Hanımlar beyler. Alta girmeyeceğiz. Alta girersek oradan çıkışımız zor. Şu yan paralelden üstten devam edeceğiz. Heh. Şuradan devam ediyoruz yine. Yani dümdüz gideceğiz de alttan gitsek oluyordu. Abi scooter'la da giremeyiz oralara şimdi. Abi armutluğun da anlamı yok hani. Dükkana yakın kaydı durdururum, sonra adamlar tuhaf tuhaf bana bakıyor. Şuradan sığarız. Ufaklığın getirdiği avantajla. Şuradan da şöyle geçeriz. Şurada bir kalırız. Ay. İlerisi şaşmaz kavşak zaten. Abi gelme sakın. Heh.
Hadi bakalım. Hadi bitirelim şu işi artık. Yani bu yol da pek Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'ndan fark olmadı yani. Şöyle bakıyorum. Gene kalabalık, gene bir cümbüş. Gene bir şeyler bir şeyler. Hanımefendiler, beyefendiler yani. İşte bu tarz kick scooterlarla bunlar yapılacak işler değil. Bu yollar girilecek yollar değil. Daha güçlü scooterlarınız olur. Duatonlardır, Visetlerdir, Segway GT serileridir, biridir, ikidir olur da yani. Bu ne abi yani bu kick scooter'la böyle olacak iş mi bu? Şuradan da aşağı ineceğiz şimdi. Son kavşağımıza geldik. Aslında var ya 10 kere geçerdim de. Burası sanayi abi mesela. Şu dayının ne yapacağı çok meçhul yani. Hakikaten çok meçhul hareketler. Ha benim yaptığım da doğru mu? Değil. Yani. Ya şimdi şöyle diyeyim size. Evet kırmızıda geçiyorum muyum? Geçiyorum. Şimdi sadece çekim yaptığım zaman kırmızılarda beklersem ya bu biraz sahtekarlık oluyor yani. Kendi içimden, kendi çapımda değerlendirdiğim zaman. Yani biraz sahtekarlık yapıyorum size karşı. Biraz dürüst olalım. Dürüstlüğün zor bulunduğu bir yerdeyiz. En azından yanlış da yapıyor olsak birbirimizi kandırmayalım. Heh. Bir de şuradan karşıya geçeceğiz. Hop. Evet. Çok iyi. Burası şaşmaz kavşak. Yani normalde şu taraflardan geliyordum. Bu sefer arkadan geldik. Metroyla geldik. Kaç dakika oldu? 10 dakika. Güzel, iyi video çıkar bu da 20 dakikayı falan geçer büyük ihtimal. Ah. Ben bir geçeyim mi? Ben bir geçeyim abi. Gelme. Kimse gelmez. Bir tane daha yok. Evet, şu an karşıya geçeceğiz. Karşımızda ne var bir tane? Onvo'muz var. Hadi geçelim. Onvo mu? Yok lan, Onvo değilmiş lan, o Scooby. Ha. Scooby S500'ler mi ne bir şeyler vardı. 500'lük mü 1000'lik mi?
Bak biraz daha sağ şimdi. Sanayiye gidiş tarafı artık durmuş. Baktığınız zaman şey tarafı canlı. Hani gidiş tarafı canlı. Hem Eskişehir yolundan gelenler buraya bağlanıyor. Evet. Tamamdır. Şu kavşaktan da sol yapacağız. Sanayinin içine geldik. Burası sanayi bulvarı mıydı? Neydi herhalde ismi? Şimdi ben buradan sola döneceğim. Da nasıl döneceğim? Şimdi ona bir ayarlama çekmek lazım. Motorcu geliyor. Bu da sağ. Şimdi dönerim. Aha burada yeşil yandı. Çok güzel denk geldi. Ama ben bir abi sakın sakın. Kurbanınız olayım bak yapmayın durun. Heh. Aa burası sanayi bir de herkes. Hani <laughs> daha dikkatli olmak lazım çünkü insanların zaten arabası bozuk. Heh. Tamam. Sokağın başında yayınımızı durduracağız çünkü. Ben bir geçeyim, ben bir geçeyim, ben bir geçeyim. Teşekkür ederim. Yok abi şurada durduralım yayını. Şu kenarda güzel. Biraz çöplüğün içinde ama olsun. Çöplük möplük. Neden kuşalım. Neyse bugün de elektrikli skuterımızda böyle bir içerik yaptık. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.